Evet çocuklar, dünyamız farklı özelliklere sahip iç içe geçmiş katmanlardan oluşmuştur. Bu katmanlardan bazılarını görür, hisseder, hatta dokunur, üzerinde yaşarız. Bazılarını göremeyiz. Şimdi göremediğimiz katmanları anlatacağım. Çocuklar, şu ortadaki kısım iç çekirdek oluyor. Dünyanın merkezi, en sıcak, en ağır katmanı. Burası iç çekirdek, onun hemen üstünde yarı sıvı durumda bulunan katman çekirdeğin dış kısmını oluşturur. İç çekirdek kadar olmasa da bu katmanın sıcaklığı da oldukça yüksektir. Bu iki katmanda da çocuklar kayalar eriyik haldedir, sıvıya yakın bir şekildedir. Dış çekirdeğin hemen üstünde manto bulunur. Manto yer kabuğunun hemen altındadır. Hemen altında kalan kısımdır. Yüksek sıcaklık nedeniyle erimiş kayalardan oluşur. Mantodaki bu eriyen kısma lav diyoruz. Lavlar çocuklar yer kabuğunda bulduğu çatlaklardan yeryüzüne doğru çıkar. Biz buralara da yanardağ diyoruz. En dış kısım ise yer kabuğu dünyanın en dışında bulunan katmandır. Üzerinde canlıların yaşadığı, dünyanın okyanus, deniz tabanları da dahil her yerine kaplayan katmandır.